Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız Burçlar kanalına sevgili terazilerim sizler için yapıyorum. Sevgili kardeşlerim sizler için yapıyorum. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Sağlık, aşk, kariyer dedik. Beni izleyenin şansını versin sevgili kardeşlerim. Sevgili terazilerim, sağlık, aşk, kariyer. Sevgili kardeşlerim sizler için yapıyorum. Sevgili terazilerim, hayatınız değişmeye başladı tabii ki. Evvelki gibi olmayacak, arkayı bırakıp öne bakmanız lazım bazılarınız. Ne ektiyseniz onu biçeceğiz sevgili kardeşlerim. Sevgili terazilerim, baş ağrısı olabilir, tansiyon olabilir, şeker olabilir. Dikkat verdi çünkü sağlık durumundan. Bir de nazar olabilir, hile olabilir. Dikkat verdi, bu kart verdi yine. Aynısını verdi sana da. Sevgili terazilerim, nazar olabilir, negatif olabilir. Evli olanların biraz problemleri var. Kavga gürültünün arasında kalabilirsin. Nazar olabilir. Yani bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yani kuzenlerin olabilir, akrabaların olabilir, komşuların olabilir. Biraz negatif saçıyor tabii ki. Bir de arkadaşlar korkularınız var. Korkularınız bitirecek. Tepe taklak yani gitmiş olabilirsiniz. Yani beklemediğin bir şey, kavga gürültünün arasında da kalabilirsin. Veya da kötü bir haber almış olabilirsin. Önceden olabilir. Doğduğun büyüdüğün yerden haber almış olabilirsin. Yani şimdi olmamış olabilir, önceden almış olabilirsin. Bunların negatif var, biraz problemlerin var. Problemleri de ağır ağır olsa bitireceksin. Tahtınıza oturduğunuz hedeflerin var. Hedeflerinize tam varacaksınız. Erkek evladına güzel bir müjde alabilirsin. Bir daha versin. Ağır noktayı veremedi. Sevgili terazilerim. Sevgili terazilerim, devamlı başınız ağrıyor bazılarınızın. Mesela tansiyon olabilir, şeker olabilir. Hastaneyi ziyaret edebilirsiniz. Problemler var biraz. Sağlık durumundan diz problem olabilir, ayak bölgesi olabilir, bel olabilir. Bunları da bitireceksiniz Allah'ın izniyle. Karın bölgesi olabilir. Ağır ağır olsa da bitireceksiniz. Sağlığınız iyi olmaya başladı çünkü. Yıllardır problemler vardı. İki tane. Mesela iki tane problem vardı. İki tane problemini de bitirdin. Ne ektiyseniz onu bitireceğiz sevgili kardeşlerim. Para konularından güzel bir müjde alabilirsin. Kutlama yapabilirsin. Evlilik geldi, aşk geldi. Kalbi boş olanla evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz. Tekrar ayına gelebilir. Veya da başka biri mesela evlilik teklif alabilirsin. Evlilik teklif edebilirsin. Sevgili terazilerim, hayatınız değişmeye başladı tabii ki. Sevgili terazilerim, kalbiniz çok güzel geldi. Mutlu ve huzurlu olacaksınız bundan sonra. Sevgili terazilerim, hayatınız değişiyor tabii ki. Beceriklisiniz. Mesela kadınlar çok güzeldir.
Erkekleri de erkeklerimiz de mesela başa, şeyi, terazinin yani mükemmeldir, başarılıdır, çalışkandır. Yani hamaratlardır kadınları da, kızları da. Çok başarılıdır. Hesabınız çok iyi. Matematik konularından problemlerin varsa bitireceksin Allah'ın izniyle. Matematikte bir numaralı olacaksın. Öğretmen olabilirsin. Matematiğiyle bir şeyle bankacı olabilirsin. Yani güzel bir sürpriz alacaksın. İnanamayacaksın gözlerine. Yıllardır çalıştım çalıştım başaramadım diyenler. İş bulabilirsin. Kariyerin başlangıçların çok güzel. Eline bir hedef aldın. Mesela beyinizden olabilir, erkek evladınızdan olabilir. Güzel bir hedef. En büyük kartı verdi. Para kartı. Yani elinizde bir şans gülecek. Milli piyango gibi olabilir. Şansınız gümbür gümbür olmaya başladı sevgili kardeşlerim. Ağır noktaları veremedi. Ağır noktaları alalım. Sevgili terazilerim. Wow, en iyi kartı verdi. Sevgili terazilerim, hayatınız değişiyor. En büyük kartı verdi. Bu ayın içinde güzel bir müjde alabilirsin. Evlenme teklifi alabilirsin. Erkek evladı müjdesi alabilirsin. Yıllardır beklemişsindir. Erkek evladınız olacak. Sevgili terazilerim. Sevgili terazilerim zaten bazılarınızın yıllardır inceledim bunları. Bir erkek bir kızınız olur zaten. Sevgili terazilerim, hayatınız değişmeye başladı. Güzel bir haber alacak. Mesela ev alabilirsin, taşınabilirsin, araba alabilirsin. Güzel bir müjde alacaksın. Erkek evladını evlendirebilirsin mesela varsa. Başlangıçlarınız çok güzel olacak. Kutlamaya gidebilirsin. Nişan düğüne gidebilirsin. Davete gidebilirsin. Elinizde mesela şans geldi. Rüyalarınıza da çok önem verin. Yani sizin rüyalarınız gerçeğini çıkar mesela. Rüyalarda yorduğum için otuz beş senedir yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Yani rüyalarınız tam net çıkar sizin rüyalarınız. Yazabilirsiniz. Yol gösterebilir. Çok şansınız çok açık olmaya başladı. Ama şu aralar baş ağrısı var. Mesela baş ağrısı olabilir. Böbreklerin yanında mesela karın ağrısı olabilir. Bunlardan test edecek ve bitirecek bu ayı Allah'ın izniyle. Bir daha versin sevgili kardeşlerim. İki veya üç yerden güzel bir müjde alabilirsin. Miras konusu olabilir seninki de. Ek gelir olacak veya da kira olabilir veya da bir emeklilik olabilir. Aniden olabilirsin. Çok güzel bir müjde alacaksın. İnanamayacaksın gözlerine. Sevgili kardeşlerim, bir daha versen o noktayı veremedi. Sevgili terazilerim. Sevgili terazilerim, kutlama yapabilirsin. Kutlayacağım bir şeyleri. Yani sonuçlandıracağım. Yıllardır mesela bir şeyi hedeflemişsindir, olmamıştır. Şu aralar müjde alabilirsiniz. Sevgili terazilerim. Kutlama olabilir. Aile içinde mesela mutsuzluğu bitirebilirsin. Mesela problemlerin vardı bazılarınızın. Aile içinde problemleri vardı. Evli olanların problemleri de bitireceğiniz mükemmel bir müjde alacaksın. Bir daha versin.
Biraz tabii ki sırtında bazılarınızın problem vardı. Sırtınızda ağrı olabilir veya da ağırlık olabilir. Evli olanların veya bekar olanların mesela yıllardır mesela evlilikten korkuyormuştur. Şu aralar yani başvurabilirsin, evlenebilirsin. Hemen imzanızı atmanızı tavsiye etmem tabii ki. Evlenmiş, boşanmış olabilirsin. Tekrar ayağına gelebilir. Veya da sizlere de evlilik geldi mesela. Bir daha versin, o noktayı veremedi. Evli olanların biraz negatif var tabii. Kavga gürültü olmuş olabilir. Üçüncü kişiyi katmanızı tavsiye etmem sevgili kardeşlerim. Evlilikte problem var. Evli olanların biraz problemleri var. Kavga gürültü olabilir. Negatif var sevgili arkadaşlarım. Nazar olabilir. Bir tütsü yapmanızı tavsiye ederim. Sirkeli su içmenizi tavsiye ederim. Yatak odası çok önemli sevgili terazilerim. Böyle işlere fazla inanmanız ama inanabilirsiniz. Ayetel Kürsü'yü kırk bir olabilir. Nas, Felak kırk bir olabilir. Bunları da yapabilirsiniz. Biraz negatif var sevgili kardeşlerim. Nazar olabilir. Problem olabilir. Biraz yani kendinizi yani yük var olacak sırtınızda. Yükünüzü atacaksınız Allah'ın izniyle. Ne ektiyseniz onu biçeceksiniz. Sevgili arkadaşlarım. Hoşça kalın, pozitifine kalın.